Çocuklar, biri Güven'i buraya hapsetmiş. Kuzey, sen gördün mü anneciğim? Güven'i buraya kim hapsetmiş? Bakar mısınız?
Ben, ben, ben gördüm bir ışık geldi ve buraya sakladım.
Üzerine Lego bloklarını dökmüşler.
Buraya fırlaya kaçtı.
E peki biz ne yapacağız şimdi? Güven'i nasıl kurtaracağız buradan?
Aklım bir fikir geldi.
Nasıl bir fikir geldi? Bakar mısınız, Güven'in helikopteri bile burada kalmış. Lego'dan helikopteri vardı Güven'in.
Bak, bak.
Onunla mı yapmamız gerekiyor anneciğim? Ay Allah çocuklar, bir Güven'e sorayım bakayım. Güven, seni buraya kim hapsetti Güven?
Ben, ben bunu duyabiliyorum etti.
Hırsız mı geldi? Kuzey mi seni hapsetti? Kuzey sen yapmışsın.
Hayır.
Ama Güven Kuzey yaptı diyor.
Ay buldum konuşkum. Hmm.
Kuzey sen konuşuyorsun Güven gibi, duydum seni.
Yok anne.
Güven, hemen söyler misin bana seni buraya kim hapsetti Güven? Ah, bakalım gidebilecek mi? Gidemiyor.
Bak söylüyor.
Hemen yardım et.
Bak söyledi. Bak o yapmış. <laughs>
Evet, hadi hemen şunlarla aç Güven'in etrafını aç anneciğim. Güven'i hapsetmişler. Malzemelerini getir. Şurada malzemelerin var. Hadi oğlum.
Dedik, dedik dedi.
Çekiç arkanda. Hadi anneciğim. Güven merak etme. Şimdi Kuzey'le seni kurtaracağız. Aç bakalım, aç aç. Çekiç şurada. Şu tarafına doğru böyle şuralarını aç da Güven çıkabilsin. Bravo sana.
Evet bu şişti. Şimdi sahiplememiş yani bomba patlayacak.
Tamam, bir çalıştır bakalım Güven gidebiliyor mu? Bir çalıştır. Güven merak etme, seni kurtardık. Ah Güven ah. Şuradan da.
Gidemiyor. Dur biraz kay.
Bence halıdan gidemiyor. Şuraya koyarsak gidecek. Kuzey onlarla ilgisi yok bence Güven'in gidememesinin. Güven halıda gidemiyor. Orada yorgun düşmüş. Çok yorulmuş onu orada ayakta bıraktıkları için.
Şimdi bomba patlayacak. Güven bekle sonra oraya gider.
Ama ya Güven de zarar görürse patlayan bombadan?
Yok.
Uçağını çekelim şuraya da helikopteri zarar görmesin bari. Anneciğim bence Güven zarar görür. Güven'i oradan almadan bomba patlatamayız Kuzey.
Önce Güven'i buradan çıkarmamız lazım.
Bak bombayı geri bakıyorum.
Nasıl patlatacağız?
Üçe kadar sayayım.
Tamam.
Bir, iki, üç, üç.
İki, üç.
Wow.
Oo, patladı. Çocuklar, bomba patladı.
Yine anne bak yine.
Yine mi patlatalım? Dur ama güven, güveni düzgün koyalım bir saniye. Hı.
Anne beleni şöyle senin yanına koyalım.
Evet. Tamam, helikopterini şöyle koyalım da helikopteri patlamasın bombayla birlikte.
Anne yok ya. Niye koyalım baklamaz.
Tamam, buraya koyduk helikopterini.
Baklamaz anne.
Hadi bakalım.
Bir.
Ona kadar sayacağız bu sefer. Sayıyoruz.
Bir.
Bir.
Bakalım sen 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 ne kadar benim bitti.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on. Bomba patlasın.
On, on.
<laughs> Helikopter de gitti Kuzey.
Anne bana.
Dedim sana anneciğim bu bomba helikopteri de patlatır diye. Bak bir şey düşmüş.
Ye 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 biniyor bu güven.
Dur şunu geri takalım. Bilmiyorum ki. Bu Güven'in helikopteri ama nereye biniyordu acaba? Evet, galiba orada duruyordu. Çekil bakalım. Şöyle uçuyordu sanırım. Çok güzel bir helikopter. Tamam, Güven'i aşağı indiriyorum helikopter.
Bak.
Sen kendin uçabilirsin. Aman Allah'ım.
Bak şimdi.
Her tarafta bombalar patladı çocuklar. Baksanıza, bütün legolar dağıldı.
Anne ben deli diyeceksin mu?
Efendim. Ama bu, bu videoda asker yok anneciğim.
Anne.
Çocuklar, Kuzey sürekli başka bir şey istiyor. Biz şu an legolarla video çekiyoruz.
Şuna şuna.
Oradan bir asker geliyor çocuklar. Beyaz atlı bir asker. Ah, ne yapıyor asker? Bomba attı. Yine patladı hepsi çocuklar. Ateş ediyor. Burada bir Türk askeri var.
Hı? Bu mi?
Bu da...
İşe bak yakayım çünkü ödeyeceğim yakın.
Aa, helikopteri patlattı.
Puh.
Güven'i de öldürdü. Ne yaptın sen asker? Güven bir güvenlik robotuydu. O iyi kalpli bir robottu. Bize yardım ediyordu ama. Neyse, asker gitti. Güven. Güven iyi misin? Ay Allah'ım. Bir kontrol etmem lazım seni Güven. Aa, Güven iyi çocuklar. Bakın çalışıyor. Çok güzel çalışıyor değil mi?
Şimdi.
Abi asker deli diye diyeceksin söyleyemem mi? O onun babası mı?
Güven. Güven bak orada bir asker var. Güven.
Niye yabancı sen şu, şu arabayı?
Çocuklar. Güven her yeri kontrol ediyor. <gasps> Burada da bir asker var. Güven'e doğru sinsice yaklaşıyor. Güven arkanda asker var Güven. Aman Allah'ım. Güven. Asker seni yine öldürdü Güven. Kapattı asker seni. Aman Allah'ım. Bakar mısınız çocuklar?
Şimdi arabaya yol yapacağız diyeceksin tamam mı?
Helikoptere geliyor şimdi de. Bu asker neden böyle yapıyor?
Bir şeyden arabasında bir şey uyutmuş herhalde.
Herhalde arabasında bir şey unutmuş çocuklar. Şimdi arabasından bir şey alıp tekrar geliyor. Bakar mısınız?
Gelir mi? Araba yakarmı diyeceksin.
Gelecek mi acaba? Bakın şimdi helikoptere geliyor. Cebine koydu aldığı şeyi. Helikoptere ne yapacak acaba? Aman Allah'ım. Geldi. Güven de orada kaldı çocuklar. Legolar da burada dağıldı. Asker geldi. Aman Allah'ım.
Bombagan bombagan. Hiç vardı bomba attı. Öyden böyle gangı. Bombagan.
Bombadan da almış, duydunuz mu? Aman Allah'ım. Helikopter de gidecek. Aa, helikopter de gitti çocuklar, dağıldı. Aman Allah'ım. Neyse hadi hemen kaçalım. Kapatalım bunu. Siz de kaçın tamam mı çocuklar? Görüşürüz.